Arya Eliz. Hadi gel bakalım. Gel bahçemize su verelim. Gel gel gel. Gel. Suyumuzu al. Suyumuzu al. Neredesin? Suyumuzu al. Koy buraya. Koy buraya. Yere koy. Yere koy. Gel suyumuzu açalım. Gel gel gel. Gel. Şu toplarını al buradan. Hadi gel. Gel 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 koyalım. Gel bahçemizi sulayalım. Gel bahçemizi sulayalım. Ah. Aç elini. Aç elini su koyayım. Bahçemizi sula. Bahçemizi sula. Bahçemizi sula. Gel bakalım. Aa, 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 aa. Bunlar da su içsinler. Bunlar da çok günahlar. Değil mi anneciğim? Bunlar da su içsinler. Bak domates. Evet, ona da vereceğiz. Ona da vereceğiz. Aç elini. Aç elini su koyayım. Sen de böyle bunlara ver. Gel, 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 gel. Bak domatesimiz var, biberimiz var, salatalığımız var. Gel, gel. Hepsine meme verelim. Gel, gel, gel. Hepsine meme verelim. Hadi ver, ver onlara. Ver onlara su, ver onlara su. Gel. Gel, gel, gel. Al tut, tut. Anneciğim, hepsini niye oraya döktün? Bunlara da vereceğiz.